Sağlıklı bir hayat için en iyi gıda denetçisinin siz tüketiciler olduğunu lütfen unutmayın. Bu nedenle satın alacağınız gıdaların etiketinde belirtilen muhafaza koşullarıyla raf sıcaklıklarının uygunluğuna dikkat edin. Son tüketim tarihine bakmayı ihmal etmeyin. Et ve süt ürünleri gibi hayvansal kökenli gıdaların ambalajında gıda sicil numarası veya tanımlama işareti bulunmasına, diğer gıdaların ambalajlarındaysa gıda sicil numarası veya işletme kayıt numarasının bulunmasına ve gıdaların ambalajlarının sağlam olmasına özen gösterelim. Yediğimize içtiğimize dikkat edelim, güvenilir gıda tüketelim.